Yeni bir Excel eğitim videosuna hoş geldiniz. Ben Harun Altay. Elimizde böyle bir liste varsa ve biz bunu günlere göre sıralamak ya da listelemek istiyorsak yapmamız gereken şey bu videoda öğrendiğimiz yöntemi kullanmak. Dikkat edersek burada tarihlerimiz bize tarih olarak verilmiş, biçimlendirilmiş. Eğer istersek biz şöyle de yapabiliriz tabii. Ctrl 1 ile burayı açarız. Ardından burada gün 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 diyerek 4 tane G yazıyoruz. Tamam dediğimizde şöyle bir görüntüye ulaşabiliriz. Ancak biz böyle bir işlem yapsak da bakın dikkat edin. Bunun aslı, orijinali yine bir tarih ifadesidir. Bu nedenden dolayı da burada böyle kolayca Perşembeyi seçeyim, Perşembenin değerleri buraya gelsin gibi bir anlayış söz konusu olamıyor. Ctrl Z ile yaptığımız işlemi geri aldık. Burası yine tarih ifadesi olarak gözüksün. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bizim bu Perşembeyi algılatmamız gerekiyor tarihe. Yani bu tarih hangi günü temsil ediyorsa bunu Excel algılayabilmeli. Ve demeli ki sen Perşembe arıyorsun. Bu tarih Perşembe ve ben sana bu değerleri buraya getireceğim. Şimdi önce tabii ki bizim bu tarihleri gün olarak bir Excel'e tanıtmamız gerekiyor. Daha doğrusu bir karşılaştırma yaparak bunların aynı gün olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Aslında eşittirle başlamadan önce küçük bir anlatım yapayım size. Bizim kullandığımız bir eleman fonksiyonu var hatırlarsanız. Eğer hatırlamıyorsanız şu sağ yukarıda ya da sol yukarıda bilmiyorum. Bir yerde kart olacak. Bu karta tıklayarak eleman fonksiyonunu inceleyin. Hemen sonrasında kaçıncı fonksiyonumuz var? İngilizce Excel'de bu match olarak kullanılıyor. Eleman da choice olarak kullanılıyor. Bu iki fonksiyonu isterseniz ilk önce bir inceleyin. Peki bu iki fonksiyonu biz iç içe kullanarak niye elde ediyoruz? Şunu elde ediyoruz aslında. Perşembe haftanın kaçıncı günü? Çarşamba haftanın kaçıncı günü? Ya da pazartesi haftanın kaçıncı günü? Bunu elde ettikten sonra artık yapmamız gereken tek şey filtre ve haftanın günü fonksiyonlarını kullanarak az önce oluşturmuş olduğumuz formülden dönen değerle bunları kıyaslamak ve böylece Perşembeye ait verileri veya çarşambaya ait verileri buraya getirmek amacımız bu. Peki biz şimdi hemen başlayalım. Ne demiştik? Eleman fonksiyonu içinde kullanacaktık. Neyi kullanacaktık? Kaçıncı fonksiyonunu hemen açtım. Aranan değer buradaki perşembe, yani I2'deki perşembeyi alıyorum. Şimdi hemen hızlıca bir aranan dizi oluşturacağım. Adı üzerinde bakın bir dizi oluşturacağım. Şimdi bu şu kenarda bir kalsın. Ben size şurada dizi mantığını birazcık daha anlatmaya çalışayım. Mesela pazartesi değerini buraya yazıyorum. Sonrasında geldim bakın cuma, cumartesi, pazar, pazara kadar çektim. Ve karşılarına bunların sayısal değerlerini yazıyorum. Yani haftanın birinci günü ve haftanın yedinci günü gibi. Ben bunu istersen böyle kullanabilirim. Ama farklı sayfada, aynı sayfada diyelim ki ben böyle bir veri aralığı kullanmak istemiyorum. Bunun yerine farklı bir yöntem arıyorum. İşte aslında ben size o yöntemi şu anda gösteriyorum. Aranan dizi, bakın dizi diyor zaten. Bir diziye çevirebilirim ben burayı. Yani gidip herhangi bir yeri seçmektense kendim buraya bir dizi oluşturabilirim. Dizi oluşturmak için yapmam gereken süslü parantezi açmak ve dizi bittiğinde bu süslü parantezi kapatmak kadar. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ben hızlıca buraya günleri yazacağım.
Şimdi diziyi kapatıyorum. Noktalı virgül bıraktıktan sonra 0 tam eşleşmeyi seçtim ve kaçıncının parantezini böylece kapatmış oluyorum. Şimdi noktalı virgülü bırakıyorum. Buradaki dizi için elemanda değerleri atamaya başlayacağım. Buradaki pazartesi değeri için 1, noktalı virgül, değer 2 için 2, değer 3 için 3, 4 için 4, 5 için 5, 6 için 6, 7 için 7'yi burada yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra elemanın da parantezini kapatabilirim. Sonrasında Enter'a bastığımızda burada tabii ki bir tarih değeri elimize döndü ama şöyle kenarda yapmış kabul edelim bunu. Şimdi gelin şu isteğe uyarlanmış bölümünden bunu sayıya dönüştürelim. Şuradan ondalık azaltalım. Bakın karşımıza 4 ifadesi çıktı. Yani Perşembe 4. günmüş. Hemen şöyle Cuma'ya bakalım. 5. gün. Pazartesiye bakalım. 1. gün, evet. Sağlıklı bir şekilde bu veri bizim elimizde şu anda duruyor. Biz biraz sonra bunu oluşturmuş olduğumuz formül içerisinde kullanacağız. O yüzden ben hemen bunu şöyle tabii şey almama gerek yok. Eşittirle almama gerek yok. Ctrl C ile bunu kopyaladım. Elimde hazır bulunsun. Biraz sonra yapıştırıvereceğim. Geliyorum arkadaşlar tarihler bölümüne. Şimdi filtre fonksiyonunu açalım önce. Dizi olarak tabii ki buradaki aralığımızı gösterebiliriz. İstersek bu aralığı genişletebiliriz. Yani 18 değil de mesela 180 yapabiliriz. 1800 yapabiliriz. 18.000 yapabiliriz. Bu tamamen bizim elimizde. Neyse biz 18'de devam edelim. Noktalı virgül ekle. Ekle neydi arkadaşlar? Ekle şartımızı gösterdiğimiz bölümdü filtrede. Peki şimdi şartımızı biz nasıl oluşturacağız? Haftanın günü değil mi? Aralığı gösteriyorum haftanın günü fonksiyonunda. Serino haftanın günlerinin bu şekilde tarih ifadesi. Noktalı virgül. Burada döndürme türümüz var. Döndürme türümüz bizim 2 olarak kullanabileceğimiz bir tür aslında veya 11'i de kullanabiliriz ama biz 2'yi kullanalım burada. Döndürme türümüz 2, yani pazartesiden başlasın pazara kadar haftam bu şekilde sıralansın diyorum. Peki eşittir. Şimdi ne diyeceğim? İşte az önce uygulamış olduğum formülü buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Buraya alta geldim. Ekle, yani şartım burada oluşmuş oldu. Ve burada yukarı dikkat ederseniz hepsi yanlış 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 diye geliyor. Bunun temel sebebi burada pazartesi yazıyor bakın. Şu günlerden bir tanesi pazartesi değilmiş. Yani hiçbiri değilmiş daha doğrusu. Hiçbir pazartesi olmadığı için burada yanlış değerleri dönüyor. Çok önemli değil bu. Biraz sonra zaten değiştireceğiz tarihi. Günü diyelim değiştireceğiz. Burada ise satış yok diyebiliriz. Yani boş olması durumunda satış yok desin. Parantezimizi kapatalım. Enter'a basalım. Bakın satış yok dedi. Şimdi geldiğimizde ve mesela salıyı seçtiğimizde görüyoruz ki şöyle yapalım isterseniz. Buradan biçim boyasını alalım. Şöyle şu aralığın hepsini şuradaki biçimle biçimlendirsin. Bakın gördük ki salı günü 3 tane değerimiz varmış. Gelelim çarşambaya bakalım. 3 tane yine. Perşembeye bakalım bir tane. Cuma'ya bakalım bir tane. Sanırım cumartesi çok. Evet, cumartesi çokmuş. Pazara da bakalım. Pazarda 2 tane olacak şekilde değerlerimiz bize döndü. Burada da zaten bir gösterimi var bunun. Pazarın 7. gün, salının 2. gün olduğuyla alakalı. Mantığı anlaşıldığında oldukça kolay bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Evet, şöyle bakıldığında biraz uzun bir fonksiyon gibi gözükse de, hatta 4 tane fonksiyonun iç içe kullanılması gibi gözükse de mantığı dediğim gibi anlaşıldığında oldukça kolay.
Ve sorun çözücü bir formül oluşturduk diyelim. Tekrar Enter'a basalım. Eğitimimizi böylece bitirmiş olalım. Eğer eğitim beğendiyseniz şöyle bir işaret var. Like atabilirsiniz. Böyle bir işaret var. Dislike. Bunu da atabilirsiniz. Arkadaşlarınıza eğitimi önerirseniz hem arkadaşlarınız faydalanır hem de bana destek olmuş olursunuz. İsterseniz Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Sonraki videoda farklı bir konuyla.